Ya Gülfem Hanım bana çok iyi davranıyor.
Niye hala Gülfem Hanım diyorsun o zaman? Anne demene izin vermiyor mu?
Anne bununla ilgili hiçbir şey söylemedi. Benim de umurumda değil zaten. Çünkü benim bir tanecik annem var. O da bana yetiyor, tamam mı? Hadi anne. Kesin bana aldı bu bunu ya. <laughs> Çok güzelmiş. Sevgilim.
Ne yapıyorsun? Çıkar onu parmağından.
Çok güzel.
Dün yine ayrı mı yattınız?
Yok. Beraber uyuduk.
Ya.
Ay anne de.
Kız.
Ya tamam ya, utandırma beni of.
Giyinebiliyorum ya. Bana annem gibi davranma.
Ama beraber kırmızı bir elbise almıştık ya, onu giyerim.
Mm-mm, o olmaz. Ee, siyah getir bakayım.
Hem, tamam hemen.
Ben... Hı. Evet. Bu güzel. Bu akşam bunu giyersin. Hafif makyaj yap. Bir de saçlarını topuz yap.
Tamam.
Aldırma sen babama. Az çok tanıyorsun işte. Pek insan sevmez. Senin bu evdeki varlığına da alışacaktır zamanla.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim.
Niye teşekkür ediyorsun? Tehdit ettin beni. İstediğin oldu işte.
Öyle değil. Tam inan değil.
Ya uzatmayalım Gülfem.
Yaman'ın da kime benzediği belli oldu.
Ben Yaman'ı o kızdan ayıracağım ben.